Olmadan geçen onca senelere rağmen kalbimizde sadece sen, sen varsın sen Trabzon'um. Gel dedin de gelmedik mi, sev dedin de sevmedik mi? Yeter artık, üzme bizi, bitir bu büyük hasreti.
Devam et, devam. Alperen. Alperen.
Ansızın içini açtın, yapma dedim, yaptın gönül. Gözlerin Senden uzaktı, vazgeçilmez bir tuzaktı.
Ne haber? Hayır. Yasak.
Sana böylesi yasaktı, yapma dedim, yaptın gönül.
Böylesiler geliyor şimdi, değil mi?
Böylesi sevdiğim için, gördüğüm olduğu için ağlıyorsun için için. Demedim mi sana gönül?
Haykırıyorum.
Sen istedin, ben dinledim, senden ayrı olmaz dedim. En sonunda ben de senin. Şimdi beni kurtar yine.
Şampiyon.
Şampiyon olmadan geçen onca senelere rağmen kalbimizde sadece sen, sen varsın sen Trabzon'um. Gel dedin de gelmedik biz, sevdin.